Ben de şöyle oturayım.
Ne işte sırf gözümüze düşüyor. Öyle şeyler.
Buyu çekiyor mu?
Çekim başladı.
Hadi.
Söyle.
Bekarlıkta sana ne oldu? Durulmuyor boranından, kışından. Bu emirler sana haktan mı gelir gelir? Hiç dumanın eksik olmaz başından. Yahu senin etrafında mıdır, otun kimya mıdır, suyun yağ mıdır? Ah ulan! Kara baba senden alçak da mıdır, da mıdır, da mıdır? O da küçük değil, yaşı yaşında.
O kadar çok geliyor. O kadar geliyor ki
Kara baba senden alçak da mıdır, da mıdır, da mıdır?
çocuğu ayı girdi de yiyor.
O da küçük değil, yaşı yaşında.
Ayı büyümüş, çocuk ayıymış. Çocuk ayıymış. Büyümüş, büyümüş.
Dinlendimden gelir şu senin yerin, mezerli boyundan incedir belin.
Sonunda köpek.
Aşılık dağların hep senin kolun kolun. Beseren yaz eyle karşında. Aşılık dağların hep senin kolun kolun. Beseren yaz eyle karşında. Her taştan beyazdır şu senin taşın. Kurdinen geziyor kartalın kuşun. Emsalin içinde fenadır kışın kışın. Gülde diyen yaz eyle karşında. Emsalin içinde fenadır kışın kışın. Gülde diyen yaz eyle karşında.
Kızım dur, kapatma.
Hüseyin'im der ki beni mi gördün? Esen yerlerimle dalımı kırdın. Adem'den evveli kaç bin yıl gördün, gördün, gördün. Nuh gemisi uğradı mı başından?
Pamuk gelmiş, biz geldim söylüyorsunuz, pamuğu da yapıyorsunuz.
Adem'den evveli kaç bin yıl gördün, gördün, gördün. Nuh gemisi uğradı mı başından? Hepiniz armağan olsun.